Evet Batuhan, sınava dakikalar kaldı. Ne düşünüyorsun sınavla ilgili? Heyecanlı mısın?
Ya sınav vakti geldi, çok heyecanlıyım. Yani yaklaşık üç buçuk dört aydır çok iyi çalışmalar yapıyoruz. Ee, yani etrafıma bakıyorum ama yani diğerlerine göre kendimi daha şanslı hissediyorum. Çünkü bu kulüpte, bu e, akademide olduğum için çok mutluyum. Diğer kurslara göre daha iyi çalışmalarımız var. Ee, ilk günkü halimden bu, bu zamana kadar çok büyük değişmeler kaydettim. Ee, bunlar için de hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Peki kendine güveniyor musun bugün?
Kendime güveniyorum çünkü daha demin de dediğim gibi etrafıma baktığımda fazla hani kendime rakip olabilecek çok fazla kişi görmüyorum açıkçası. Çünkü fiziği spora uygun olup olmayanlar da var. Yani bu konuda da kendimi şanslı hissediyorum.
Peki sınava M S D ile hazırlanmanın sana ne gibi artıları oldu?
M S D şu ana kadar kurslardan en iyi bir tanesi olduğu için onlarla çalışmak benim için çok büyük bir gurur. Ee, şu ana kadar çok cidden çok büyük ciddi çalışmalar yaptık. Hocalarımız bize gösterdiği ilgi, e, duyarlılıktan dolayı onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Peki kursa ilk başladığın zamanla şimdiki zaman arasında kendindeki farkı anlatır mısın bize?
Ya ben en basit örneği vereyim. İlk kursa ilk başladığım zamanlarda ben pek fazla koşamıyordum. Ee, kondisyonum pek fazla yoktu ama burada sizin de yardımınızla e, antrenmanla yaparak kondisyonumu daha yükseğe çıkartmaya çalıştım. Elimden gelen her şeyi yaptım. Sınav vakti geldi ve sabırsızlıkla bekliyorum.
Peki Batuhan, son bir şey söylemek ister misin?
M S D'ye çok teşekkür ediyorum şu ana kadar öğretmenlerime bize sevgi, duyar ve ilgi alakalarını gösterdikleri için. Bizi şu ana kadar ciddi anlamda hazırladılar. İnşallah bu kulübün başarılarının devamını, devamını diliyorum. Başka da bir şey söylemek yani bulamıyorum, bir şey söylemiyorum.
Teşekkürler Batuhan. Başarılar diliyoruz sana.
Çok teşekkürler, sağ olun.